Hocalarımız, Mehmet Hocamız bilhassa eskiyi şöyle açtığı için ben de o dönemde 78'de geldim. O binada ben de matematik İngilizce dersine girdim İmam Hatip'e. İki tane evladım burada mezun. Bir tane şimdi kızım da Ankara Anadolu İmam Hatip Okulu'nun son sınıfına geçti inşallah. Ellerinden öper. Mensup, burada ne işi var falan dediler. Burada siyasi kimliğimizle değil, İmam Hatip davasına hizmet etmek, desteklemek ve mensubu olmakla şeref duymak için aranızdayım. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Öncelikle, evet daha devam edeceğiz. Bir dakika ya, sabret ya. Sakoğlu, şimdi bak biraz önce dernek başkanımız bir şeyler söyledi. Hep hangi şeyi anlatacağım? Biraz mekan da dar. Bu patronlar, bu gibi önde duran patronların yakasını bırakmayacaksın başkan. İşte para kimden alacağız diyorsun. Para erbabından alınır. Herkese duyurulmaz. Herkese nasip olmaz buraya para vermek, daha onu size söyleyeyim. O ayrı bir dava. Değerli arkadaşlar, siyasette, ticarette, eğitimde, sağlıkta, ulaşımda her ne kadar ne iş varsa büyük bir değişim geçirdik. Bu değişimin bir Mekke dönemi var, bir de Medine dönemi var. Arkadaşlar sizin karşısında konuşmaktan biraz her yerde çok güzel konuşmaya çalışıyorum ama bu işin erbabı karşısında konuşmak biraz da sıkıyor bizi ama Mürsel Özdemir de burada herhalde, o not tutuyor zaten. Ufak tefek hata olursa hepsini not eder. Bize şu kadar Allah dedim, bu kadar çünkü dedim, bu kadar neden dedim. Onu da not tutuyor, onu da biliyorum. Hakikaten burada bu İmam Hatip Okulu arkadaşlar cefayla, sefayla, cefayla kuruldu, sefayla neticelendi inşallah.